Yalova'yı diğer ilçelerden ayıran en büyük özellik nedir?
Merkez olması.
Ya bence Yalova'yı küçük olması güzel. Onun yüzünden de iş her yere gidilebiliyor ya. O da çok güzel aslında ya. Yani hiç minibüs kullanmadan falan ile bir ucundan bir ucuna gidebiliyoruz.
İlçelere hepsine hemen hemen bir Armutlu hariç hepsine eşit mesafede olması.
Yani güzel ve sakin bir konuma sahip olması diyebilirim.
Benim için banyolar çok önemli. Herkeste olması Yalova'nın, İstanbul, Bursa, ne bileyim Karamürsel, İzmit, herkes buradan geçiyor. Başka yerlere gidenler de mesela. Yalova'yı seviyorum, çok güzel bir yer.
Yalova'nın il olması, önce bir de deniz kenarında olması, sahillerinin, plajlarının olması, ondan sonra sosyalleşme olarak çok iyi. Özellikle kahveler sokağı her zaman için sosyal olabilecek kişiler bulabilirsiniz orada. Restoranlarının her türlü şeye, yiyecek çeşidine şey yapan, hitap eden restoranların olması var. Ben en çok da Balıkçılar Kahvesi'ni seviyorum burasının. Sakin ve huzur verici olması güzel. Ondan sonra bazen tabii her zaman değil ama taze balık da bulabiliyorsunuz burada.
Konum olarak ortada olduğu için, bir de her yere yakın olduğu için.
Yalova ile diğer ilçeler arasında pek fark yok. Hepsi özellik olarak aynı ama şunu söyleyebilirim ben size. Yakın zamanda 10-15 sene içinde Çiftlikköy nüfusu imar uygulamaları nedeniyle Yalova nüfusunu geçer. Bunu emin olun.
Yalova'da hem köy hayatı hem şehir hayatı olduğu için çok güzel. Her iki hayatı da birden yaşayabiliyorsunuz burada. Her şeysiyle çok güzel. Ben bir esnaf olarak İstanbul'a gidiyorum. Yalova'ya geldim mi ferahlıyorum, rahatlıyorum. Yalova'mız çok güzel.